Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Esaret dizisinin 21. bölüm fragmanı geldi arkadaşlar. Her şeye rağmen Hira ile Orhun evlendi. Bakalım bundan sonra neler olacak? Hira gerçekten mutsuz ama düşünüyorum ki Orhun bundan sonra da ona hep böyle kötü davranacak. Yeni bilgilerle yine sizlerle olacağım arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın.